Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyler ile beraber bir, bir video çekeceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Ee, şimdi beraber müzik grubu kuracağız. Bir dakika, ben şunu yapayım. Beraber müzik grubu kuracağız. Ee, ben de bir müzik aleti seçeyim. Ben de şunu seçtim. Dım dım tık bom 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 bom. Beraber güzel bir müzik grubu kurduk. Bu müzik <laughs> çok güzel. Gerçekten. Woohoo! Doğru söylüyor. Woohoo! Tiki bom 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 bom. Skyler ve CikCikTV'nin müzik grubuna hoş geldiniz. Çok güzel. Arkasından karlar çıkıyor. Ayakkabısı kelebekli. Ne oldu? Açım mı? Çevrim dışı, çevrim içiyim mi diyor. Açım, yemek mi? Tamam. Nereye gideceğiz acaba? Çok merak ettim şu an. <laughs> Çok hızlı koşuyor. Çok aç galiba. <laughs> Geldim geldim. Düşünüyor. Acaba ne düşünüyor? Hop. Skyler. Dondurma alacağız galiba. Hemen. Ben de alayım. Ben şu çilekli dondurma. İnşallah acaba aynı mı alır? Çok merak. Allah. <laughs> Leziz diyor. Evet. Çok. Çok. Çok leziz. Gerçekten çilekli dondurma. Ben muzluya daha çok severim de. Boş ver. <laughs> Yiyelim yiyelim yiyelim. Yam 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 yam. O kadar çiğnedim ama sadece bir külah vardı. Neyse boş ver ama diyor. Ama ben açım. Hala mı ya? <laughs> Neyse tamam. Şimdi nereye gideceğiz acaba? Eve girdik. Evde de şimdi bütün yemekleri yer mi acaba, çok merak ettim. Oy, evi çok güzel. Şundan aldım. Bu ne donat? Hemen bir yerde oturalım.
Ahuhu. Leziz leziz. Çok güzel yemekler var. Çok iyi bir aşçı. Aşçı. Evi de çok güzel bu arada. Şimdi daha iyi. Gidelim diyor. Tamam. Piu. Çıktı. Ben de çıkayım. Çıktı. Şimdi acaba ne yapacak? Benim evime gidecek galiba. Neyse diyor. <laughs> Acaba o nasıl daha hızlı koşuyor ya? O kadar hızlı ki. Resmen yetişemiyorum bile. Uy. Arabası çok havli. Havli. Ne yapıyoruz diyor. Hmm, ne yapalım? Crazy Run'a gidelim mi diyeceğim. Cray Crazy Run'a gidelim mi? Bakalım ne diyecek. Evet diyor. Tamam gidelim. Hem domuzumun da seviyesi büyümüş olur. Birazdan diyor. Eyvah bak oldu. Galiba. Ay'a mı gideceğiz acaba? Tahminimce. Ay'a gideceğiz. Allah! Allah. O M G.
Oh.
O M G Nest. Çok güzel. Şimdi Crazy Run. Tamam, yanlış emojiye bastım diye iç yüreğim ağzımdan geldi. Neyse. Huhu. Evet diyor. Tamam. Dın dın dın. Bir dakika, ben de hemen bir şeyimi giyeyim. Tamam giydim. Aa bu şey Paskalya güncellemesinden kalma bir zırh. Z, Z, I, R. <laughs> Acaba kim kazanacak? Başarılar. Herkese başarılar. <laughs> Tamam. Şuradayken direkt oldu oyun yani. O O M G.
Başarılar. Başarılar. Oy. Bu şeydi. Yalan. <laughs> Piu. Piu. Ay direkt şampiyon oldum sandım. Valla çok şaşacaktım ben. Ne ara oldu? Daha bir parkuru daha yeni geçtim. Ama şampiyonluğa da çok var. <laughs> O M G. O M G ya, sadece üç. Sadece üç parkur yaptık. Sadece sen misin? Hayır. Skype'da var, başkaları da var, bilmiyorum. <laughs> Başarılar, tebrikler. Tebrikler demeye üşendim. Şaka. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Çıkalım. Biz de çıkalım. Hı. Çık tatlı. Tamam, girelim. Burada minicik bir şey var, aldım. Bu da, bunda da yine herkese başarılar. Bakalım kazanacak mıyız yoksa kötü mü kazanacak, ama inşallah kötü kaybeder. İnşallah kötü kaybeder. İnşallah kötü kaybeder. Bu ne? <gasps> Çalışmıyor. <laughs> No. Sadece atlaması çalışıyor. Yine başarılar. İnşallah başarısız değil de başarılar zaten. Buradan gideceğim. Farklılık olsun değil mi? Değil mi? Glitch ve pile, flick <laughs> planlarını uy, başarılar dedim. Ve son kendime başarılar dedim. Şaka herkese başarılar dedim. Bu, bu Lily burada A F K. Di, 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 di. Bir tane daha buldum. Diyecektim, bulamadım. <laughs> Birisi bulmuş. Bu ne ya? İki kişi aynı kıyafet giymiş. Ve ben ve Skyler hariç herkes kanat giymiş. Şu şansa bakın. Eyvah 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 eyvah. Allah Allah. Hemen şuraya saklan, hemen şuraya saklan, hemen şuraya. Gitti. Ben niye bekledim hiç fikrim yok. <laughs> Bakalım buralarda. İki kapı var.
Ay orada varmış. Bir dakika, saklan saklan saklan. Şimdi saklan. Şimdi tam sırası değil diyecektim. Sırası. <laughs> Uhu, uhu. Hadi Skyler'cık yaparsın. Sen de ondan diyorum. <laughs> O iki kişi eğlenmiş. Oy, eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Ya inşallah koymamış. Hayır, burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Şimdi tam sırası değil. Öbür taraftan çıkalım. Buradan. Şimdi buradan. Bu kapının açılmasını ben beklemem. Aha. Ay Allah. Bekleyecek, beklemek zorunda değilmişim çünkü. Allah! Hayır, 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 hayır. Kaybedecektim, kaybedecektim. Galiba bu odada bir tane yok. Bu odada bir tane V R diyecektim. Ya olmuyor ya. Bir çıkış olsa. Allah Allah. En yakını burada ama. Şimdi bu kapının açılması tamam. Bir güzel çocuğum. Tamam çocuğum. Şimdi bu duvarın içinde ya. Aa, içinde değilmiş, buradaymış. Aldım. Yıldız nerede? Heh. Yıldız, yıldız, yıldız nerede? <gasps> Ay, dibimde sandım. Bin. Heh, tamam. Ya ama şimdi benim elimde. Of, of, of. Ama şimdi elimde kalacak ya. İnşallah buradan değilmiştir. Bir dakika, yıldız nerede? Sorun o. Öbür taraftan bence. Öbür taraftan, öbür taraftan, bu taraftan. Bu taraftan değil. Buradanmış. Ya bu şey gıcık. Eyvah, bu benim elimde kaldı şimdi. Ya Allah peşimdeymiş. Kaç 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 kaç. Ya hayır, hayır, hayır. Şuradan şöyle git, şuradan şöyle git. Tamam. Allah. <laughs> No, no. Ya. Ya kaybettik. Burada çok havli Olmuş havli. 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 Havalı. Aha. İkizler gördüm, ikizler. Dur, yine başarılar dileriz. Yine başarılar. Şimdi buradan başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, orada varmış ya. Allah. Burada var mı? Ama bununla bu aynı odaya çıkıyor zaten. Galiba. Allah. Uy, onu şey sandım. Eğer o olsaydı şu an yanmıştım. O bu sefer daha hızlı bulunuyor. Dur, bir de bir şey mi gördüm ben? Yok, ben bir şey görememişim. Bir şey görememişim. Eğlenmemem gerek, değil mi? Eğlenmemem gerekiyor. Son iki tane kaldı. Pardon, son bir tane kaldı. Eğlenmemem gerekiyor. Kapılar kapılar her yerde, her yerde kapılar. Keşke bir tane daha olsaydı. Onu da birisi bulsaydı var ya. Eh, ne güzel. Uy. O neydi ya? Allah'ım yarabbim. No. Allah. Birisini kovalıyor orada. Orada birisini kovalıyor. Bir dakika, ben hemen buraya sığındım. Ona yer... Allah! Çok fena dibimde. Allah! Hayır, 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 hayır. No. Gitti mi? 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 Üç kişi. Allah! Allah! Hayır! Neredeyse yakalanacaktım. Neredeyse. Neredeyse yakalanacaktım. Burada yok. Birisi bulmuş ki. Allah. İnşallah onu koyar. İğne şey onu koyar inşallah.
Yani şimdi var ya, Allah'ım yarabbim. Heh. <gasps> Arkamdaymış, arkamdaymış, çok arkamda. Bu nerede? Elinde olan nerede? Şu an elinde bir şey olan, bomba şeyi olan. Nerede o ya? Süre azalıyor bak. Koy, hemen koy, hemen. Eyvah eyvah. Koy, bombali koy, bombali koy, bomba. Ya. Kaçmak ist Kaçmak istiyorum. Öbür taraftan geçeceğim, öbür taraf, öbür taraf. O da burası. Ama bulunmuş zaten. O niye koymuyor? dört, üç, iki, bir, sıfır. Niye koymadın ya? Niye koymuyor be? Allah'ım ya Rabbim. Ya bekliyor bekliyor koymuyor da çok. Allah Allah. Çok garip yani. Elinde de koymuyor. Niye koymuyor? Dondu mu? Bir şey mi oldu? Oyunu mu dondu? Oyunu mu kastı? Her şey oldu. Açın. Elmas. Bir elmas. Elmasımızı. Aha büyüyor. Büyüdü. Bay bay. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.